Biz video çekecekler, sen oynayamazsın. Merhaba arkadaşlar.
Hı. Ömer bekle bir de. Arkadaşlar, bugün ben sarı motorla geliyorum çünkü sarı ve mavi yapıyoruz. Ömer sen hangi rengi istemişsin?
Mavi.
Ha, ben sarı motor.
Ay yeşil isterim.
Ha, yeşil istediysen tamam. Her şeyini yeşil yap. Saçını bile.
Yengi mi?
Evet. Yengin duysun duysun. Sadece yeşil kıyafet falan giy. Evet. Bakalım sarı ne kıyafeti var.
Güzel. Aha.
Sarı kıyafet.
Buldum. Bunu da buldum.
Sarı. Ha, buldum.
Al. Ben buldum. Bak.
Tamam.
Saçımı tel yenge yapayım.
Ben şimdi Ömer tel yengi yapma saçını.
Hayır. Saçımı yapmayacağım.
Ha, yüzünü yapabilirsin. Ya sarı bir şey yok mu hiç pantolon?
Ben saçını boyat.
Aha!
Güzel.
Buldum.
Ya say bir şey bulamazsan saçını boyat.
Ömer! Bu arada senin motoru çalıyorlardı.
Bildim.
Hı.
Hemen yeşil.
Bak ben nasıl oldum?
Ben nasılım?
Sayı. Ha.
Ben nasılım?
İyisin. Hı. Boyattım, boyattım. Boyadım.
Hayır lan.
Ömer evini sil. Renklerimize göre bir ev alacağız. Ömer.
Hı.
Hadi gel. Şimdi gidiyoruz.
Nereye?
Ev almaya.
Beni bekle. Beni bekle. Arkadaşlar yüzün kalanına beni beklemezse pull like atın. Kötü like atın.
Ha. Şimdi diğer katmana gel.
Neredesin?
Buradayım. Ne?
Düştüm.
Ömer.
Ay, bunu unuttun mu?
Ha. Şimdi benim aldığım evi al.
Hangi ev aldın?
Benim çıkıp bir daha giymem lazım galiba. Ömer benim çıkıp bir daha giymem lazım. Dur bir çıkıp bir daha giyerken bir saçımı değiştirmek istiyordum da.
Ben oyuna girdiğimde bu saçla geleceğim. Çünkü bak. Ha, o evi şimdi sen hangi renkte yeşil yap içini.
Yaptım.
Ben çıkıp bir daha giyeceğim çünkü. Ne oldu? Siyah bitti. Ben videosunu çekiyor musun? Ha, çekiyorsun, tamam.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bugün yenk tek videosu çekiyoruz.
Evet.
Bu arada.
Tek renk videosu.
Evet, hiç de abone olun. Ne bekliyoruz da?
Ömer, şimdi de yemeklerimizi seçeceğiz.
Güzel, ben buna bile basabilirim ki.
Hı?
Ama kırmızıya
Basamazsın, o yüzden böyle durması gerek.
bak.
Ömer. Ha.
Yemyeşil adam.
Ben geldim.
Yemyeşil adam.
Bence benim ev daha güzel. Bence sarı çok iyi.
Güzel.
Ömer, benim en sevdiğim renk sarı olduğu için ben sarıyı seçmiştim.
Güzel.
Ne?
Neredesin lan?
Aa Ömer, burada sarı yok. Yeşil olsa.
Aç lan kapıyı.
Ömer, burada yeşil yok. Ay sarı yok.
Aç lan kapıyı.
Ömer. Ben ağlamam.
Bunu ben erkek çünkü.
O yüzden elimi sileceğim. Ömer, sen yengini de yeşil yapmışsın.
He, yapamaz mıyım? Arkadaşlar bu arada bir tek bitecek.
Aha. Aha. Bunu alabilirim.
Kim? Yeşil mi?
Hayır, hayır. O yüzden sadece ben alabilirim. Bir kere yapsaydım. Ya Ömer, ayaklarını üstüme koyma. Benim gel Ömer. Bu kanala 100 like gelirse yüzümü göstereceğim.
Zaten senin yüzünü gördüler ki.
Ha. Ama ben istemiyorum yüzümü göstermek. Videosunu göstereceğim.
Evet, hadi bakalım.
Kendimi sarı göreceğim oyuna girdiğimde. Değilim ama sarıyım. Türk gibi değilim ama sarıyım.
Ey Yücel.
Ömer bak.
Bizim yollaya da değmememiz lazım.
Yo, bir yere değebilirsin.
Ha.
Aha Ömer bak. Sende bundan var mı? Bak. Aa, bozukmuş bu. Ömer sen yeşildin değil mi?
Evet.
Ha. Üf. Ömer yeşil bir yiyecek var mı?
Yok.
Hiç
Ama ben bulayım. Paya yemeği.
Ben de bulayım. Bir tane muz alayım.
Aa, sen paya alamazsın. Paya alamazsın. Ben alabilirim.
Aa, içecek yok. Sadece Ömer yeşil var.
Aha, elma ya da.
İçecek olarak yiyecek.
Ömer çok dendin ha. Ah ah bak bak bak.
Aa, ben de sadece ne yapayım ya? Aha! Bir şey gördüm sanki ama yok. Ömer. Aha! Hamburger tel yenge ama sarıya da benziyor. Aha!
Sen paya alamazsın.
Sarı bir şey. Ne?
Paya alamazsın.
Su hamburger pizza da sarı. Ve aa, daha ben 4 tane şey alabilirim.
Yücel sen paya alamazsın ki. 4 tane mi?
Ömer, ben sadece 3 tane alabiliyorum değil mi?
Evet.
Evet ya. 3 tane alabiliyorum değil mi? Evet, 3 tane alabiliyorum. Evet, 3 tane alabiliyorum.
Nasıl yani nasıl?
İstediğim şeyi seç işte. Ömer sen son 2 tane şey alabiliyorsun.
Sen de 3 tane alabiliyorsun.
Ben 4 tane alabiliyorum. Ömer sadece 2 tane alabiliyor. Ömer bakayım nasıl yiyecekler var yesin.
Karpuz. Sen koydun işte. Sen karpuz.
Ömer marshmallow yemezsin. O biz ikimizin de yengimiz de değil.
Sen de yanıma var. Aha.
Sen deliydin mi? Bir tane yanına katılım. Ben de söylüyor muyum? Aa!
Ömer biliyor musun?
Hı.
Tamam söylemeyeceğim ya. Ömer ben 4 tane şey alabildim. Bakayım başka bir şey alabiliyor muyum? Aha.
Ne?
Başka bir şey daha aldım. Aha Ömer bak burası sayı.
Deli. Aa, titanyuma
Burası sayı. Sayı içecek de var.
Ben istedim.
Ömer 3 tane şey almam alabilirim.
Ne?
Ama içeceğim yok sayı.
Alacağım yerime vurdum.
Aha. Çiçeklerimi sulayabileyim ben.
Aa, aa. Aha.
Şu an sayı ne var?
Tartıştı.
Aha. Ömer bak. Bak.
40'tan 40 merkeze.
Ömer bak ben bunları alabildim. Bir sürü şey varmış değil mi?
Ben de bunları alabildim.
<laughs> Ne? Ömer bak.
Aa, ben balon da alabileyim.
Ben saçımı tarayabilirim.
Ben balon da alabileyim.
Ben de alabileyim çünkü yaz renkler geliyor balondan.
Bakayım bana yeşil gel.
<laughs> Alamaz. Bir tane daha al.
Bakalım.
Öyle değil.
Bakalım ne geldi. Yeşil gel.
Ha.
Yeşil kalsın. Bizim her şeyimiz sarı oldu.
Ömer. Benim de her şeyim sayı oldu.
Arkadaşlar video bu kadardı.
Hayır.
Bu kadardı.
Yok.
Hadi geleceksin.
Şeyler var.
Yo, gerçek gücünü götürecek.
Hayır Ömer. He.
Tamam ha.
Zaten göstermiştik.
Arkadaşlar video bu kadardı. Sizi çok ama
Ömer video bitince de hala oynayalım biz ya.
çok seviyorum.
Daha çok şey var.
Ve